Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.
Işıksın, gece gündüz yanarsın. Doğruyu güzeli sen bize öğretirsin. Vatanıma sevgiyi sen kalbime koyarsın. İnan sen bir ışıksın, bir mum gibi erirsin. Anne, anne baba gibisin. Bağrımıza sen basarsın.
Gelemedim. Şimdi size bir şarkı söylemek istiyorum. O şarkıda bir güzel şarkı. Şimdi çok güzel şarkımı söylüyorum. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba. Her şey oldu artık bana.
Can öğretmenim, küçük yüreğim, sığmıyor sevgim. Taştı sevincim can öğretmenim. En güzel duygum, en doğru bilgim, canımsın benim can öğretmenim.